Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere müthiş bir haberim var. Artık creatorsler değil, kreatör olmayan oyuncular da bunu yapabilecek. Ne mi? Hemen geçelim. Şurada arkadaşlar ayarlar yerine giriyorsunuz. Şimdi buradan geçiyorsunuz, geçiyorsunuz ve gündüze sabitle, geceye sabitle şey var. Bu aslında kreatörlere aitti ama artık normal oyunculara da geldi. Şimdi şu an ne? Sabah. Okey. Sonunda gece ışığına bastığınızda gece oluyor. Ve gündüze sabitle yazdığınızda gündüz oluyor. Yani admin doğrusu video çekenler için, kreatör olamayanlar için böyle bir şey yaptığını düşünüyorum. Yani çok güzel bir haber olduğunu söylemek istedim. Gerçekten ben bayıldım buna yani. Mesela gece mi? Gece mi video çekmek istiyorsunuz? Gece. Gündüz mü çekmek istiyorsunuz? Gündüz mü? Bu kreatörlere ait bir şeydi. Ama şimdi normal oyunculara da geldi. Sizlere bunu bildirmek istedim. Artık istediğiniz gibi videonuzu ya da gerekli mi? Ya da fotoğraf mı çekineceksiniz? Gecede mi olmak istiyorsun? Gece sabah yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Denemeyi unutmayın. Çok güzel bir şey. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.